Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yeni bir video ile bir T V Box cihazına daha sıfırlamayı, fabrika ayarlarını yüklemeyi adım adım sizlere anlatmaya çalışacağım. Magneto S T S olarak ricamız kanalımıza abone olmanız ve sosyal medya ortamında paylaşarak bizlere destek vermenizdir. Arkadaşlar biz ücret karşılığı T V Box'lara kurulumlarını yapıp seçme A P K yükleyip göndermekteyiz. Harika A P K yükleyip göndermekteyiz. Kargo ile gelgit şeklinde T V Box kurulumunu yapıp göndermekteyiz. Arkadaşlar bu cihaz arızalı. Nasıl bir arızası var derseniz sürekli donma yapıyor ve bir adet bilgisayar faresini ve U S B belleğimi bozdu. Bu cihazı sıfırlayacağım, fabrika ayarlarını yükleyip kurtarmaya çalışacağım. Tabii ki eğer arıza yapmışsa yapacak bir şey yok. Sıfırlama videosunu tam ekran üzerinde size anlatmaya çalışacağım. Cihazımızın ilk açılış görüntüleri bu şekilde. Cihazımızı sıfırlayacağız ve fabrika ayarlarını yükleyeceğiz. Arkadaşlar bu cihaz hata veriyor, sürekli donma yapıyor ve bir adet bilgisayar faresiyle flash belleğimi bozdu ne yazık ki. Sebebini bilmiyorum. Sıfırlamadan sonra düzelirse, sıfırlamadan sonra düzelirse bu şekilde kullanılacak. Cihazımızın açılmasını bekliyoruz. Cihazımızın ana sayfası bu şekilde. Buraya Settings'e tıklıyoruz. Arkadaşlar cihazımızı sıfırladığımız zaman unutmamanız gereken şey içindeki bütün bilgiler silinir. A P K'lar silinir. Giriş bilgileri silinir. Gmail hesabınız varsa silinir. Netflix üyeliğiniz varsa silinir. Hepsini yeniden kurmanız gerekmektedir. Burada yedekle ve sıfırla seçeneği var. Buraya seçiyoruz. Fabrika verilerini sıfırla. Buraya seçiyoruz. Telefonu sıfırla seçiyoruz. Her şeyi sili seçiyoruz. Şu anda cihazımız sıfırlanacak ve fabrika verilerine dönecek. Fabrika ayarlarına dönecek. Cihazımız kapandı ve sıfırlanıyor.
Sıfırlamamın sebebi hiçbir şey yükleyemedim. Çünkü sürekli donuyor ve hata yapıyor. Onun için sıfırlamak zorunda kaldım. Sıfırlamadan sonra düzelirse düzelir. Düzelmezse arıza yapmıştır büyük ihtimal. Bir adet U S B belleğimi ve bir adet faremi, bilgisayar faresini bozdu bu cihaz. Açılmasını bekliyoruz. Cihazımız sıfırlandı ve açılmasını bekliyoruz. Android cihazımız sıfırlandı ve açılıyor. Açılmasını bekliyoruz. Sıfırlanması yaklaşık bir yirmi dakika kadar sürüyor. A P K'mız sıfırlandı ve kuruluma hazır. Cihazımız sıfırlandı ve kuruluma hazır. İkinci videom kurulum videosu olacak ve üçüncü videomda tanıtım videosu arkadaşlar. Magneto S T S olarak tanıyacağımız kanalımıza abone olmanız ve sosyal medya ortamında paylaşarak bize destek vermenizdir. İyi günler dileriz.